Proje ve iş planı aynı şey mi? Değilse aradaki fark nedir diye sormuş İbrahim Barut. Proje ve iş planı aynı şey değil. Proje tamamıyla, şimdi şöyle düşünelim, iş planı projenin bir parçası. İş planında o projeyi yürüten, yürütücü, araştırmacı, bursiyer herkes ne işi yapacak, hangi aylarda yapacak? Şöyle düşünelim, yani 48 aylık bir iş, bir proje olsun elimizde. Bu 48 ay içerisinde kim hangi aylarda hangi işi yapacak bu iş planında belirlenir. Ancak proje bunun tamamıdır. Yani proje fikri altyapının oluşturulması, sonrasında işte projenin yönetimi, projenin hazırlanması, bu iş planının hazırlanması, iş planının eyleme geçirilmesi daha doğrusu. Bunların tamamı proje içerisinde, yani projenin kapsamı içerisindedir.